Ablamız iniyor, prenses iniyor.
Ya dur bekle dur. Alacağım yemekte.
Güzel ablamız indi.
Dur bakalım. Şöyle kaldırıma doğru geçelim.
Çok tatlılar ya.
Merhabalar.
Bir saattir muhabbet ediyorum ama camdan geliyorlar. Çok da tatlılar. Nasıl ısıracağım seni? Bak dur bekle.
Nasılsınız Aleyna Hanım? İyi misiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Teşekkür ediyoruz. Biraz yorgun gördük sizi. Setten mi çıktınız? Sete mi gidiyorsunuz?
Yani bir sete ufak bir ara verdik. Ben de o sırada yabancı şarkımın klibini çektim.
Hı hı.
Yani güzel, her şey yerinde şu anda. İşte şimdi de birazcık birkaç ihtiyaçlarım var. Onları tamamlıyorum.
Cemal Can da koronavirüse yakalandı ne yazık.
Evet ya, o tam korona olduğu zaman ben hastalanmıştım zaten, sete gitmedim.
Evet. Çok geçmiş olsun diyelim size de. Nasıl oldu?
Zaten ben bir kere de korona olmuştum o yüzden.
Hı. Bir kalp spazmı vardı, o nasıl oldu peki, geçti mi?
Yani kas spazmı.
Ha, kas spazmı, özür dilerim.
Yanlış yazdım.
<chuckles>
Tüm vücudum böyle kilitlenmişti falan. Ay burada da konuşmak çok zor. Ama yani çok şükür şu an iyiyim. Ben kas spazmı geçirdim, sete gitmedim. Herkes korona olmuş yani. Hani <laughs> çok kötü, çok üzüldük ama mutluyum bayağı.
Allah korumuş diyelim sizi de.
Atlattılar. Şey atlatıyorlar ya, hani hafif atlatıyor herkes. Teker teker yönetmenimiz de atlatıyor. Yani iyiyim bence çünkü kötü de atlatabilirlerdi. Hem atlatmış oldular hem de şu anda çok iyiler. Öyle gireyim ben artık, çok fazla kalabalıklaşıyor.
Geçmiş olsun. İngilizce şarkıyı ve klip hazırlıklarını da sorsaydık. Bir de Dua Lipa'yı etiketlediniz geçtiğimiz günlerde.
Onların hepsi sürpriz şimdi ama klip bir şey demeyin.
Ortak bir proje diyelim mi?
Klip çıkınca konuşuruz. <laughs> Hoşça kalın.
Peki, o halde teşekkürler.
Kolay gelsin.